Hayatında başına gelen her olayın bir hikmeti olduğunu asla unutma. Bazen gözyaşlarınla büyürsün, bazen sabrınla olgunlaşırsın ama her zaman Allah'ın seninle olduğunu bilerek huzur bulursun. İnsanoğlu yaşadığı zorlukların kendisini yok ettiğini zanneder. Halbuki bu zorluklar onu yeniden inşa eder. Tıpkı bir tohumun toprağa düşüp karanlıkta büyümeye başlaması gibi sen de hayatın karanlık anlarında umutla yeşermeye devam etmelisin. Duaların kabul olmadığını düşündüğünde bil ki Allah senin için daha hayırlısını hazırlıyordur. Çünkü O sonsuz hikmetiyle her kuluna en güzelini diler. Ona güven, ona teslim ol ve yoluna devam et. İnsanlar seni anlamayabilir. Dünya sana adaletsiz gelebilir. Ama Rabbin her şeyin en doğrusunu bilir ve seni asla yalnız bırakmaz. Hayat bir sınavdır. Bazen sevdiklerinle, bazen kayıplarınla, bazen de kendinle imtihan edilirsin. Her durumda kalbini temiz tut, sabrını kuşan ve affediciliği kendine rehber edin. Çünkü yükün ne kadar ağır olursa olsun, onu taşıyacak gücü sana veren de Allah'tır. Unutma ki Allah'ın merhameti her şeyden üstündür ve sen her